Rüya Sakallı kadın hakemlerimizden biri. Daha fazla kadın, daha fazla kadın hakem. Belki hani Flapart gibi orta hakem olarak da görev alacak ya da baş hakem olarak da görev alacak. İşareti aldı. İlk düdük, ilk dokunuş. Maç başladı. Selim Saygı dokundu. Ara pası, bayrak kalktı, offside. Po Omar Jobe için bayrak kalkıyor. Tribünlerden görüntüler ekranlara yansıyor. Kaptırılan top. Nibal kaptırdı. Bayrak kalktı. Bayrak kalktı. Bayrak kalktı. Uzun gönderilen top, kaleci geç kaldı. Cem Ateş gecikti. Usame Jabi'nin hamlesini bu kadar hızlı beklemiyordu. Saygı. Recep sekti, indiği yer. Muammer Tip çok güzel gördü. Bu kez bayrak kalkmadı. Pa Omar Jobe. Jobe ortaya. Gol pozisyonu dışarı. Jobe orta. Vuruş Yasin Doğan, top dışarıya. Out. Gime Ture. Ture orta içeriye. Gol pozisyonu dışarı. Müthiş kaçtı. Ama top dışarıya bakın. Çok güzel bir pozisyon. Bomboş kale. Deste. Deste'nin ortası. İyi kontrol. Yarım vole dışarı. Göğüse alış Selim Saygı'da çok klas ama voleyde ayağını tam yatıramadı Selim Saygı. 30 dakika 0 istatistik şutlarda. Şimdi orta şansı. Orta içeriye, ceza sahası. Arda bıraktı. Plase, işte bu. Çok güzel pozisyon. Böyle gelin bize. Türkan Delideniz. Arda bıraktı. Bu yarım vole kaleci Türkan Delideniz. Kafayla karşılanan top kısa düştü Recep'te. Sağ kanatta Billy Michel. Michel sokuldu. Michel aldı. Michel döndü. Michel baktı. Michel şut şansı aradı. Top hala Michel'de. Michel gidemiyor. Şimdi karşı atak. Musa Traore açtı oyunu. Topla buluşan Pomar Jobe. Jobe'ye destek Jabe. Jobe geldi. Jobe girdi. Jobe dışarıya. Çok klas bir çalım Emre'den. Emre'ye faul, sarı kart gelecek. Sarı Muammer Tip. Jabi. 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 Jabi son çizgi ortaya. Nida. Arda.
Gitti geldi top. Gime Ture aldı. Ture aktı. Ture Flali. Ture rakiplerine ekart etti. Ture sokuldu. Ture bir çalım, bir çalım daha. Ture herkesin içinden geçti. Ture neler yapıyorsun? Ture! Son anda müdahale. Ture içine Maradona kaçtı Ture'nin. Ture aktı. Ture iyi orta. Kondos. Elle oynama yok diyor hakem. Yusuf Kondos. Serhat Devecioğlu. Gime Ture sıyrılamadı. Hakem avantajı bıraktı. Jobe aldı. Jobe ceza sahasına girerken yerde. Maçın hakemi oynayın diyor. Jobe'nin yerde kaldığı pozisyon. Gime Ture. Beli Michel. Faul beklentisi var. Evet, faul. Kaleci yükselemedi. Top ağlara gitti ama Türkan Delideniz'e faul yapıldığını belirtiyor hakem. Bakalım burada. İşte Gimi Ture. Top ağlarda ama hayır diyor hakem. Tunç Behram, Beli Michel. Beli Michel şut şansı aradı Beli Michel. Beli Michel yerde. Hakem oynayın diyor. Kadir sıyrıldı. İlk hamle güzel. Kadir orta ceza sahasına uzak tarafa indi. Gol pozisyonu. Şut dışarı. Usamane Jabi. Müthiş kaçtı. Traore dışarı. Çetinkaya çok etkili geldi. Tek top. Ahmet Atay ceza sahası ortaya sekmedi. Akıl almaz bir fırsat kaçtı.
Devam, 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 devam.
Kaleci Cem.
Devam, devam, devam.
Uzun top ceza sahasına büyük hata. Kaptırıldı. Aşırtma ve dışarıya. Müthiş bir gol kaçtı. Az önceki an Niba ve Cem arasındaki anlaşmazlık bitmesini bekliyor. Bir kontra atak şansı. Traore pasını verdi, bayrak kalktı. Sarı kart gelecek. Ufuk sarı kart gördü ve maç bitti. Maç bitti.